Müge Anlı canlı yayınında bugün bir son dakika gelişmesi daha yaşandı. 31 yaşındaki Emre Korkmaz evlenmeye hazırlandığı Canan Hanım tarafından dolandırıldığını iddia etmişti. Akıllara durgunluk veren iddialardan biri de bugün yaşandı. Müge Anlı'daki Ümit Suna kadın çıktı. Müge Anlı'da bugün enişte baldız dolandırıcılığında beyin yakan telefon görüşmesi yaşandı. Ümit benim halamın kızı telefonu ile Müge Anlı canlı yayınında büyük şok yaşandı. Ümit Suna olarak bilinen ve Canan adındaki şahısla insanları dolandırdığı iddia edilen kişi hakkında gelen telefonlar ağızları açık bıraktı. Enişte olarak bilinen Ümit Suna kadın çıktı. Ortaya çıkan gerçek karşısında herkes şaşkına döndü. Enişte baldız değil, karı koca evlilik dolandırıcılığı çıkan Müge Anlı'daki olayda Anlı hem devletin dediğini yapmıyorsunuz hem de yardım istiyorsunuz diyerek isyan etti. Canlı yayınında herkesi şoke eden telefondaki kişi Ümit benim halamın kızı demesiyle ağızları açık bıraktı. Önceki gün yayına bağlanan Ümit özel durumundan dolayı çocuk sahibi olamıyorum demişti. Gerçek ortaya çıktı. Müge Anlı'da dolandırıcılık iddiasıyla adı geçen Ümit Suna'nın kadın olduğu ve Canan Hanım ile birlikte sahte evlilik yaptığı ortaya çıktı. Gelen telefon ihbarlarının bazılarında ise vatandaşlardan Canan'ı kız kardeşi olarak tanıttı, baldızı olarak tanıttı gibi iddialar geldi. Canan'ın eşi olmadığını söyleyen Ümit Bey, ben aile büyüğüyüm. Nikah kıymak istediğimde Emre'nin annesi karşı çıktı. Senden boşanırsa nafaka ister diyerek istemedi. Daha sonra Emre'nin ailesi istemeye başladı. Bu kez de Canan istemedi ifadelerini kullandı. Canan ve Ümit tarafından evlilik vaadiyle dolandırıldığını iddia ederek şikayette bulunanların sayısı arttı. Dünkü canlı yayına telefonla bağlanan Aslan Bey'in ardından bugün iki aile daha stüdyoya geldi. Müge Anlı ailelerin hiçbirinin resmi nikah yapmamasına tepki gösterdi. Canlı yayında isyan eden Müge Anlı, arkadaşlar düğün davetiyelerini de koymuşlar. Resmi nikah yok ama düğünler maşallah. Eğlenmeye gelince halkımız bir coşuyor ama resmi nikaha gelince yok. Sonra dolandırıldım diye devletten yardım istiyorsun. Hem devletin dediğini yapmıyorsun hem de devletten yardım istiyorsun. Devlet de dönüp sana der ki sen benim dediğimi yap, ben de sana yardımcı olayım. Devlet resmi nikah kıy diyor, kıymıyorsunuz sözleriyle tepki gösterdi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazmayı unutmayın.